Bu bir geçim ücreti haline geldi. Bunun da rakamına baktığın zaman 22 bin lira şu anda bir para olduğuna göre, 22.600 lira bir para olduğuna göre bunun bir geçim ücreti olmadığı bir defa çok açık, net.
Türk-İş Sakarya İl Temsilcisi Cemal Yaman, asgari ücret, vergi sistemi, taşeron işçiler ve 2026'da devreye girecek tamamlayıcı emeklilik sistemi hakkında sert açıklamalarda bulundu. Yaman, Türk İş'in asgari ücret komisyonuna katılmama kararının bu masada adalet yok diyerek protesto ettiklerini söyledi.
Her yıl Aralık ayı geldiği zaman işte asgari ücret ne olacak? Çünkü kanun gereği Aralık ayında bu toplantıların yapılması lazım ve belli bir tarihte de bitirilmesi lazım. Bir dönemi var bunun, kısa dönemi. Bunun öncelikle yapısına bakmamız lazım. Asgari ücret yapısı ne? Belirleme yapısı ne? Önce bütün iş burada düğümleniyor. Asgari ücretlilerin sorunları asgari ücret masasında yansıtılıyor mu? Ben şunu çok açıklıkla söylüyorum. Bir defa kanun gereği Türkiye'de en çok üyeye sahip olan sendika asgari ücret komisyonunda 5 kişi ile temsil edilebiliyor. Son 3 yıldan beri Türk İş izlemiş olduğu asgari ücret politikasıyla çeşitli kesimlerden buraya asgari ücretli çalışanları oturtturuyor. Siz burada kendinizi anlatın. Nasıl geçinemiyorsunuz ya da nasıl geçiniyorsunuz? Bunu izah edin. Kime izah edecekler? Hükümet ve patronlara izah edecekler. Yapıya baktığımız zaman tekrar yapıya dönelim. 5 işveren temsilcisi, 5 hükümet yetkilisi, 5 tane de Türk İş'in belirlediği kişilerden oluşuyor. Yani sabahlara kadar konuş, günlerce konuş, haftalarca konuş, değişen bir şey olmuyor. Türk İş 32 yıldan beri 2 defa imza atmış bu uzlaşıya. O da ufak bir zam yaptırmak suretiyle, ama bunun yeterli olmadığını görüldüğü için Türk İş aşağı yukarı 27-28 toplantıyla imza atmamış. Ama kamuoyuna baktığımız zaman kamuoyunda Türk İş linç ediliyor. Türk İş burada konu mankeni değil. Konu mankeni de olmak istemiyor. Onun için bu yıl ve geçen yıl almış olduğu karar doğrultusunda Asgari Ücret Komisyonu'na katılmama kararı aldı. Bu da aynı zamanda bir protestodur. Onu da özellikle söyleyeyim.
Komisyon yapısının işçiden yana olduğunu belirten Yaman, beklenen enflasyonun hiçbir zaman tutmadığını ve işçinin en az %8 kaybettiğini ifade etti.
Masada ne konuşuluyor? Türk İş bugüne kadar ben konuştuklarını, oraya giden temsilcilerin neler konuştuğunu biliyorum. Ne konuşuyor biliyor musunuz? Burada diyor ki siz asgari ücreti belirlerken Beklenen enflasyona göre burada bizim önümüze koyuyorsunuz ücretleri. Ama Türkiye'de bugüne kadar beklenen enflasyon hiç gerçekleşmedi ki. Örnek, 2025 yılı enflasyonuna baktığımız zaman 2025 yılı enflasyonu %25 olacağı öngörüldü. Asgari ücrete de ona göre zam yapıldı. Peki şimdi Merkez Bankası'nın şu andaki görüşü nedir? Zaten gelinen nokta %33 büyük ihtimalle çıkacak. Kayıp ne? %8. Nerede %8? Yok. Türkiye'deki gelişme hızı nerede? O da yok.
2026'da devreye girecek tamamlayıcı emekli sistemi için ucube bir sistemdir diyen Yaman, emeklilik maaşında 2008 sonrası oluşan %45'lik kayba da dikkat çekti.
Adaletin olmadığı yerde burada doğru bir şey de buradan çıkmaz. 2026 yılında tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında ucube bir sistem getiriliyor. Nedir bu? %3 işverenden para kesilecek, asgari ücretli de dahil. %3 de patrondan kesilecek. %6 fon oluşturuluyor bu ülkede. Şu anda para toplanacak 2026 yılında. Peki bu fondan çıkmak isteyen çıkabilecek mi? Çıkamayacaksın. Öyle bir kanun çıkarıyorlar şimdi. Buna da ben isyan ediyorum. Bu adaletli bir şey değil. Toplu iş sözleşmeleri ile işçiye, memura %6, %7 zam ver. 6 aylık. Şimdi buradan %3 tamamlayıcı emeklilik adı altında. Peki tamamlayıcı emeklilik çok geniş bir konu. 2008 yılında, 2002 yılından önce emekli olanlar zaten kalmıyor. 2008 yılında sonra emekli olanlar %45 şu anda az maaş bağlanıyor. Bu adalet midir? Erken emeklilikle ilgili çıkan yasada 5 bin, 6 bin, 7 bin lira maaş bağlandı ya. Bunlarla emekli maaşı diyebilir miyiz biz? 2026 yılına girerken biz bu sorunlar yumağıyla girmeye devam edeceğiz.